Herkese günaydın. Şu an Kanada'nın British Columbia'sında Vancouver'dayım arkadaşlar. Dün gece geldik. Daha doğrusu Türkiye saatiyle gece geldik. Burada akşamüstüydü. 11 saat geri burası. Şu an otel shuttle'ıyla havalimanına geldik. Buradan metroya binip şehir merkezinde bir outlet'e uğrayacağız. Sonrasında da Christmas Market gezmeyi düşünüyoruz ama hava çok soğuk ve yağış var. Bakalım.
Simsel gidiyorum.
Evet, buradan sadece havalimanından Sea Island yazan yere basınca sadece outlet'e kadar böyle bir bilet veriyor.
Sea Island. Aşağı aşağı.
Evet. Sadece bununla outlet'e ücretsiz gidebiliyormuşuz. Evet, şimdi böyle havalimanına ve otele çok yakın bir yerde bir outlet var. Oraya geldik. Şöyle sizinle süslemeleri de paylaşmak istedim. Evet, buralar bence zaten şehre çok uzak ve en yavan yerlerden biri ama sonuçta adamların dini bayramı ve buna önem veriyorlar. Ve beni çok mutlu eden <laughs> görseller bunlar. Bunları görmüşken sizinle de paylaşmadan olmazdı.
Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Every Christmas time,
Gelmişken buradan UGG bakmak istedim. Çünkü UGG Türkiye'den çok çok daha uyguna geliyor. Yarı fiyatına neredeyse.
putting on the show for everybody. Give 'em a smile that lasts another year.
Hello. Evet, bunlar şu an aşırı moda olan. Bakın fiyatlarını göstereyim. 125 dolar çarpı 15 deyin. Türkiye fiyatlarından çok çok uyguna geliyor.
Where the children are singing.
Geldiğimiz yer outlet olduğu için fiyatlar çok uygun. Tabii olduğundan da sebep şu an gördüğüm size de paylaşmam <laughs> lazım. Evet, geldiğimiz yer outlet olduğu için fiyatlar çok uyguna geliyor. O yüzden buradan alışveriş yapmak aslında çok mantıklı ama... Bir şey söyleyeceğim. Mavi var. Gördünüz mü mavi? Evet. Evet. Öyle buradan bir şey almak çok mantıklı geliyor ama ben yine de çok alışveriş yapma meraklısı değilim. Geziyoruz öyle bakalım şimdi. Burada birkaç gün önce kar yağmış sanırım.
Almayacak olsam da bu markaya her zaman girerim. Çünkü yıllar önce Work and Travel'da Amerika'dayken aldığım şeyleri hala giyiyorum. Hem uygun hem çok kaliteli oluyor ama şu an tabii Türkiye piyasasını düşününce ekonomik olarak her türlü her yer zorluyor. Yine de fiyatlara bakmak istiyorum. Mesela şu an böyle kazaklar var. Neymiş fiyatı? %50 indirimli diyor. Üzerindeki etikete bakalım. Ay bakamadık. 50 dolar. Baktığınız zaman onlar için zaten uygun bir fiyatken %50 25 dolara geliyor. Çok da makul aslında. Ama biz 25 çarpı 15 yaptığımızda hemen yapıyorum şu an sizin önünüzde. Evet. Kanada doları 15 olduğu için 25 375 liraya geliyor bu kazak. Yani Türkiye'den almaktan pek farklı değil ama Amerika'da bulabileceğiniz bir marka olduğu için düşünülebilir. Çok da güzel, yumuşacık.
There's something that happens when something.
Amerika'da dolar kazanmayan biriyseniz, Türkiye'de para kazanan biriyseniz özellikle buralarda gelip harcamak outlet bile olsa çok mantıklı olmuyor. Yani sırf alışveriş kafasıyla çıkıp bir şey alamıyorsunuz. Eğer gerçekten hedeflediğiniz bir şey yoksa. Arkadaşlar şu an bir alışveriş batağına düştüm mesela. Adidas'ın Gazelle modeli Türkiye'de fiyatını bilenler bilir. Burada %50 indirimle beraber 65 dolara geldi ve benimle eve geliyor. Tory Burch Outlet. Şimdi bir dakika. Fiyatına bakalım. Fiyat 199 mu? Acaba şu mu fiyat? Yok, 200. Asla anlamadım. Yok, anlamadım. Ama çanta fiyatlarına bir bakabiliriz. Mesela şu çanta. Fiyatları yazmamışlar ya. Acaba üstlerindeki kod mu bunların? Evet. Evet. AVM'ye gelip hiçbir şey almayacağımı düşünerek uygun bulduğum iki ayakkabıyla dönüyorum. Adidas'tan Gazelle, Guess'ten de bir model ayakkabı beğenip aldım. Total ikisi 1700 liraya gibi bir şeye geldi. Türkiye'den tek başına alamayacağım bir fiyat. O yüzden mutluyuz, gidiyoruz. Şimdi yağmura rağmen çıktık. Christmas marketi keşfetmeye doğru. Umuyorum bulacağız. Çok soğuk, yağmur var. Umarım çok ıslanmadan başaracağız.
Every Christmas
Şimdi şehir merkezine doğru gidiyoruz. Metroya bineceğiz. Az önce metroya kredi kartını sadece normal akbil gibi okutup turnikeden geçtik. Yani bayağı kötü.
for everybody. Give them a smile that lasts another year.
Arkadaşlar garip bir bilgi paylaşacağım şu an. Bindiğimiz metroda neredeyse Kanadalı'dan çok Uzak Doğulu insanlar var. Çekmek çok isterdim ama şu an ayıp olur diye çekmiyorum. Çok enteresan bir nüfus yoğunluğu bence Uzak Doğu'dan oluşan bir yer.
The next station is.
Sonunda şehre gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Çok soğuk. Burnuna güvenmiyorum senin. Gerçekten. Dona dona geldiğimiz yer sadece. Aa, şey burası. Hani dün bir tane yer söylemiştim size.
Farklı doğru.
Oradan mı git? Nasıl yani? Şu an helikopter falan uçuyor. Ne oluyor anlamıyorum asla. Şurası seyir terası diye hatırlıyorum internetten baktığım kadarıyla. Aa, çok soğuk. Evet. Vancouver Port'a bu mevsimde gelinmeyeceğini bu tipten de <laughs> bu tiplerden de anlamış bulunuyoruz. Şu Kanada'daki İzmirli hikayesi geldi aklıma.
Kesinlikle telif atalım.
Atamazsın telif.
Farklı çekmişti.
Aa, her boşluktan geçişimiz rüzgarlı. Korkuyorum. Bence doğru yoldayız ha. Işıklandırmalardan <laughs> doğru gidersek.
Bak şuranın manzarası çok güzel. Bak gel.
Canada Place. Burası bir AVM falan galiba değil mi?
Şu sis olmasa
Of. Aslında gerçekten yazın çok güzel bir ortam. Yani şurası seyirlik.
tabii yazın gelseniz çok güzel. Şimdi çok kötü.
Ah, flyover. Flyover.
Şimdi çok kötü. Yazın çok güzel.
Adını hatırladım. Ay.
Yazın tabii.
Evet. Waterfront buna diyorlar zaten anladığımız kadarıyla. Ay, manzara süper.
Bak parası olan zenginler.
Everything glistens and everything's bright.
Ne yapıyorsun?
Aradığımız şeyi bulduk arkadaşlar. Bu yoldan gidiyoruz.
Hadi bakalım. Yaşasın.
<laughs>
Christmas.
I'm sitting here
Hayır abi, şurada balina vardı. Tam.
Dün akşam da otelin yakınındaki şunun şubesinde yemek yemiştik, sushi. Evet. Ne burası?
this time of the year.
Entertainment. Buranın girişi şuradan. Şuradan ya. Ne oha. Ha, balinaya gidiyoruz yani ısrarcı bir şekilde. Bu balinanın öyküsü ne?
Was around,
Öldü işte ya millet.
we were
Yakalıyorlar bir ağlıyor.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ama neyse.
the talk of the town when I'm sitting here.
Christmas Market bunun arkası. Gireceğiz birazdan.
Can't help but think about you, about us, as I do this time of the year.
Ama bunun olayı önemli bir film olan bir karaktermiş arkadaşlar. Böyle de çekmiş olalım. Fanatiği varsa görsün.
Bu ne soğuk ya.
Tex'le beraber 24'e geldi. Hadi. Thank you.
That never came true. I am sitting here sinking
Hello. Okay. Bizim biletler onda. <laughs> Hello. He's holding it.
this time.
Okay.
Ay.
Thank you.
Stupid heart
Şey diyeceğim. Bence bu biletle her şeye binebiliyoruz.
Allah.
Ben öyle olduğunu düşünmeye başladım.
Öyle kutsal bir bilet mi bu?
was trying to forget you. I must.
Kar küresi benim koleksiyonum vardı eskiden. Artık yapmıyorum. Çünkü yapabileceğim yerlere gitmiyorum.
Vay, yemin ederim bir kere daha Danza Kuduro eklemek zorunda kalırsın.
Ekle zaten, burada kalabalığın içinde ne konuşacak insanlar?
Oo, ben seviyorum öyle lokal sesleri. Sesler para demektir arkadaşlar. Sanat ya.
Ay, Noel Baba'ya bak suyun üstünde.
Sanata bakar mısınız abi? Sanat yani.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay.
Merry Christmas, huh?
Birlikte Vancouver'ın Christmas marketini geziyor olmak benim için ayrıca mutluluk. Çünkü gittiğim ülkelerin Christmas zamanına denk geldiğinde buralarda bulunmak beni çok mutlu ediyor. Genelde böyle el yapımı şeyler oluyor. İnsanlar kendi dükkanlarından. <gasps> Ben yerimi buldum. Pretzel alacağım. Pretzel. Kesinlikle almak zorundayım. Pretzel. Hello. How are you?
Good. How are you?
Fine, thank you. I would like to have one pretzel, salted, I think. Yes, can I pay with the card?
Yeah, sure. Would you like some dip?
No. Just a second. Okay.
Nuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying 2 feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true. There's something
Ben de var efendim. Olmadı satın alırım, ne yapayım ya?
Chocolate.
December is when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah. There's room at the table for big and for small. All the
Girdin sağ ol diyerek girdin. Her videonun sonunda tamam hadi sağ ol. <laughs> Çıkmayı başarıyor yani.
Hello.
How are you?
Fine, and you?
Good.
İstiyor muyuz?
3 tane sıcak şarap, bir tane de eldiven alalım.
We would like to <laughs> have three Glühwein.
Three glue one for
<laughs> Yes.
<laughs> Ellerim doldu lan.
sure.
<laughs> But we will pay separately.
Yeah.
Separately, and would you like to have it in a mug as well?
What?
This cute mugs. Would you like to have it in a cute mug as well?
Oh, we cannot able to.
All right, for sure.
No, yeah. Yes.
Here's the first glue mug.
Gençler ödeyin, benim cüzdanı çıkarana kadar.
Ben de çıkartamıyorum ya.
Continue.
Ne oldu? Oo, iyi misin bu lan? <laughs> Thank
Thank you.
Thank you so much.
you.
Happy holidays.
No receipt.
Every
Ama tamamen kolonun hatası yani hiç. Kol olmasaydı böyle bir şey olmazdı.
The Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you.